Oğlum anlatsana ne olduğunu. Sen anlatmazsan boşlukları ben dolduracağım, daha kötü olacak. E demek ki bir kabahatim var.
Ben ifadeyi birazdan vereceğim sanıyordum.
Olan biten neyse dürüstçe anlat, yardım edelim. Bak bu işin şakası yok. Zaten teminatla salıverildin. Bak o da yanar ona göre.
Evet dinliyoruz hadi.
Nasıl bir işe bulaştın Hasan?
Allah'ım burada senin için çırpınıyoruz. Senin şu yaptığına bak ya.
Çay.
Siz? Hayır.
Yok yok. Adam kızını bile kullanmış. Selen'le Hasan'ı o tanıştırmış partide. Kadir Aydın da o Hasan da hepsi işin içinde. Sırf anlaşma yüzünden. Ama faka bastılar işte.
Erdal Bey, bir müsaade eder misiniz? Anlat bakalım kızım. Dün gece ne oldu? Ama tane tane ve bütün detaylarıyla.
Dün doğum günümdü. Partideydik arkadaşlar filan. Ben bir aşağıya indim. Sonra aşağıda biri başıma bir şey vurdu. Bayılmışım. Kendime geldiğimde arabanın bagajındaydım. O an kaçırıldığımı anladım.
Hasan Taşkın mı seni kaçırdı? İçebilirsin.
Direkt partiye gittim. Orada Artemis tanıştırdı bizi. Bir iki muhabbet ettik. Bundan sonra sıkıldım çıktım zaten.
Yalnız mı?
Evet, tek başıma.
Tamam, devam et.
İşte arkadaşlarla gezdik sonra biraz. Oradan da eve geldim. Gelmedin mi bana?
Geldin.
Kaçtı saat? Daha on iki bile değildi değil mi?
Hı hı.
Bir daha nasıl buluştunuz o zaman?
Gözlerim bağlıydı. Adamlar kimdi, nereye gittik bilmiyorum, görmedim.
Nasıl görmedin? O Hasan'ı da mı görmedin? Sesini de mi duymadın?
Anlatıyorum ya baba!
Lafı dolandırıp duruyorsun, fark etmiyorum sanma.
Erdal Bey, lütfen. Lütfen. Sen anlat kızım.
Her yer çok karanlıktı. Çok kalabalıklardı. Tabii kendi aralarında konuşuyorlardı ama ben korktuğum için dinleyemedim. Beni öldürecekler sandım.
Etrafı görebildiğine göre adamları da görmüş olman gerekiyor. Hasan bu seni kaçıranların içinde miydi? Selen bak kızım, bu işin dönüşü olmaz. Hasan'ı sakın korumaya kalkma. Eğer bir suçu varsa bırak cezasını çeksin. Sana bir kere daha soruyorum. Seni kaçıranların içinde Hasan Taşkın da var mıydı?
Yani ilk tanıştığımızda bir elektriklenme oldu tabii. Herhalde ondan bu sabaha karşı aradı beni. Dedi yardım et, kaçırıldım, zor kurtuldum ellerinden diye. Ben tabii başta inanmadım. Şımarık kız yani, zengin kızı. Uyduruyordur dedim. Ama baktım ciddi. Gittim yanına. Bir tane balıkçı teknesiyle kıyıya yanaşmış. Nasıl kullandıysa aldım onu oradan. Evine götürdüm. Sonra bir baktık polis, siz geldiniz.
Tamam, çıkart.
Anam. Bak gördün mü, korkacak bir şey yok. Yani yüklendiniz üstüme ama ben kızı kaçırmadım. Kurtardım.
İmzala bakalım ifadeni. Selen'le senin gibi mi konuştu? Anlayacağız, göreceğiz.
Hasan. Ver ben bir okuyayım onu. Tamam abi, imzala.
Ne gerekiyorsa yapacağız. Bu işe bulaşmış kim varsa A'dan Z'ye bulacağız. Siz hiç merak etmeyin.